Dur. İşte kertenkelenin kızı bu evde. Akşam eve girip alacağız. Anlaşıldı mı?
Merhaba Elza.
Merhaba.
Bugün birlikte parka gidelim mi?
Buraya gel. Sakın korkma bebeğim, tamam mı? Yaklaşma.
Ver şu çocuğu bana.
Bırak!
Anne!
Bırak kızımı Şeyma!
Ver şu çocuğu.
Bırak! Hayır dedim! Hayır! Şeyma! Şeyma! Hayır!
Anne!
Şeyma! Şeyma! Bırak! Hayır! Ya! Ya bırak! Hayır bırakın ya! Şeyma!
Kolay gelsin.
Şeyma! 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 Bahar Hanım, Bahar Hanım, Şeyma nerede?
Sokrat! Sokrat'ın adamları kaçırdı onu.
Sokrat mı?
Vallahi artık bizi hiçbir şey ayıramaz hayatım. Güzel bir hayat bizi bekliyor.
İyi ki kaçmaya karar verdik aşkım. Artık baş başa kalabileceğiz.
Efendim?
Kertenkele. Benden habersiz nereye gidiyorsun?
Sokrat. Seni adi herif.
Sana bir iyi bir de kötü haberim var.
Ne diyorsun lan?
Senin bir kızın var kertenkele.
Kızım mı var? Ne saçmalıyorsun lan sen?
Şeyma, senin kızın.
Şeyma.
Kötü habere gelirsek şu an kızın elinde. Ve sen kızına kavuşamadan kızın ölecek.